Vallahi o da tanıdı.
Tanır.
<laughs> Vallahi. Ya tanınmak güzel bir şey ya. Ama ben normal hayırlı akşamlar diyordum yani. Sıkıntı yok. Abi dur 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 dur. Aynayı bırakacağız. Abi aynayı bırakacağız abi.
Geçer geçer. Geçti geçti.
Vallahi. Abi yolunu kaybettin.
Ha bu da seni tanır mı lan bir sorsana. Tanıyacak mı seni?
Kanka. Hayırlı akşamlar. Çıkar maskeyi. Tamam.
Gözükmüyor ki oğlum adam yolda yürürken. Aha.
O abi duba duba abi duba duba.
Olsun duba olsun ya, ne olacak duba kardeş, biz biz bu işe geçen pazartesi başlamadık ha.
Beni bir beni bir sal, beni bir bırak. Beni nereye kaçırıyorsun sen abi ya?
Geçen pazartesi başlamadık bu işe ya biz.
Vallahi beni bir sal, beni bir eve bırak ya. Allah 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 Allah.
Hep çalışmıyor.
Bugün durur mu abi?
Durur durur. Frene basınca duruyor. Öyle özellikleri var.
Neyse canlar, sizi çok seviyorum. Allah emanet olun demeden önce. Önce Allah'a emanet olun.
Hakkınızı helal edin de.
Yok, aynen öyle. Ha, ilk önce abi haklarını helal etsinler. Abi duba var, duba abi.
Geçtim geçtim.
Bu çok sallanıyor abi lan.
Her birisi çok sallanıyor lan. Ama böyle oğlum dört tarafı körüklü kapanıyor.
Bir, bir salla, bir salla.
Salla da salla.
Yapma abi, <laughs> tamam tamam tamam. Gemi gibi şerefsizim, her tarafı, her tarafı dökülüyor maşallah.
Vallahi gemi gibi.
<laughs>
Magnum bir araba ya. Kim o ya? Mesaj atıyor bize.
Doruk diyor benim canım sıkılıyor, beni de alın.
<laughs> Doruk. Tanju abinin eve gitmek istiyormuş.
Abi beni, vallahi beni eve götür abi.
Dinlenmek istiyor. Yorgunmuş. Bak benim de bak lambalar bak. Benim bu arabanın da lambaları var. Senin arabanın lambaları var ya. Kanka bak. Bak ön tamponda benim de lambalarım var.
Hangi? Şurada.
Bak burada ön tamponda.
Serhat Teyvin çalışıyor.
Teyip yok, çalış.
Rötarlar çalışıyor.
Çalışmıyor.
<laughs>
Bu özelliği bu oğlum, çalışmaması.
Selo bir şey soracağım.
Çalışan arabayı herkes alır.
Işık düğmelerin çalışıyor.
Çalışıyor bak o burada.
<laughs> Yok.
Al. Bak çalışıyor, gördün mü? Ya lütfen ya. Hı.
Selo.
Evet.
Cam silecekleri çalışıyor.
Bakayım. Hiç denemedim. Çalışıyormuş.
Ayna emanetçi.
Kanka benim de lambalarım var. Bak ön aynadan bak. Bak önde benim de lambalarım var.
Vallahi arkadaşlar evde kendime uzanmıştım, yatıyordum. Aradı beni, dedi Tanju bir araba aldım. Dedi çiçek çiçek. <laughs> Dedi arabanın kralı, dedi ki çiçek paket.
Arabanın kralı.
Aşağıya bir indim ki harbiden çiçek paket.
Çocuk çocuk da elinde telefonla bizi izliyor.
Vallahi.
<laughs> Vallahi bak.
Dur yanına.
Kurye.
Aslan kardeşim benim. Dur dur.
Bak.
Abi nasılsın?
İyi canım, sen nasılsın?
Ya abi çalışıyoruz, ekmek parası kazanıyoruz.
Allah kolaylık versin aslan kardeşim benim.
Teşekkür ederim abi.
Var mı bir isteğin? El salla.
Canın sağ abi. Görüşürüz abi.
Allah'a emanet. Ulan sende nasıl bir göz var?
Ya ben gördüm valla.
Nereden gördün?
Abi ben öyle dikkat ederim ya. Ben sağıma soluma önüme arkama dikkat ederim.
Vallahi Selo adamdır, görür yani.
Affetmem.
Ediz abi aleykümselam, hoş geldin. Kay
Kanki lan bu ne sprint? Ortalayayım mı geçeyim Tanju?
Aleykümselam.
<laughs> Çabuk söyle.
Dur abi dur abi dur dur. Aile var abi.
Normalde burada polisler duruyordu her zaman. Şimdi durmuyor. Niye?
Beni bir sal be. Sağ salim eve gidebilir miyim?
Ya sabaha kadar gezeceğiz kanka.
<laughs> Şüpheli.
Taksim'e gidiyoruz.
Sür lan Taksim abi.
Hadi gidelim. Kanka şu neymiş ya? Mustang mi?
Abi bekle geleyim yanına. Bizim buradasın. Kankacığım yasak var, dışarı çıkma. Abi diyor benim diyor. Hüseyin. Cansın Hüseyin.
Kim o yasak lan? Ah. Sanki biraz silkeliyor lan.
Ee, arkadaşlar. Eyvallah Ediz abi, dikkat et kendine abim benim. Şöyle beni bir sal ya.
Taksim'e gidiyoruz.
Gitmeyen.
Gitmeyen Ege Ceyhan gibi olsun.
<laughs> Ege şey yani Ege, Ege yok şu an burada. Biz nerelere geldik? Nereye gittik abi ya?
Kanka benim de lambalarım var ha önde bak.
Kastamonu aleykümselam. Dur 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 dur. <laughs> Baba diyor ben aşağı iniyorum, beni dalın.
<laughs>
<laughs> Doruk otur oturduğun yerde.
Doruk yasak var oğlum, ben arabayı bırakıp Tanju abini bırakıp arabayı bırakıp geleceğim. Yürüyerek geleceğim, koşarak.
Ama senden Allah razı olsun, bunu sahibinden kurtarmışsın.
Ben de abi kurtarırım. Yani biz kurtarıcı meleğiz.
Canlar, ben bir buraya şey bıraktım yani az önce video. Buraya kimler nereden bir yazsın da nerede kalabalık varsa oraya gelelim ya.
Ayın tespihe bakayım maşallah dayı.
on altı metrelik sevgiye Amasya'dan selamlar.
Hayırlı akşamlar abi.
Hele Ayangıcır. Ula Ayangıcır. Şair mi oldun gavur?
Ayhan'ım yeni Magnum nasıl? Magnum al, Magnum. Bırak Skyline'ı mı kaynayı. Magnum bir araba.
kırk altı Elbistan. otuz üç Mersin. Ben Mersin'e gideceğim bu hafta ya. İnsanları rahatsız etme Selo. İnşallah bu polis abiler bizi alır.
Etmiyor ki. Normal önüme geçiyorlar, ben de kornaya basıyorum.
Vallahi inşallah bizi polis abiler alır.
Ha maşallah maşallah.
Eskişehir inşallah aslan kardeşim. Arkadaşlar son postun altında nerede olduğunuzu yazın da. Nerede kalabalık varsa oraya gelelim.
Kanka ben nerede yazacağım postun altına? Nereye yazacağım ben?
Ee,
İstanbul mu yazacağım? Malatya mı yazacağım?
sen Malatyalısın abi.
Malatya mı yazacağım? Oğlum bunlar bekliyor harbiden lan. Bak bak.
Kim bunlar?
<laughs> Yola çıkmışlar.
Diyorlar ki bir fotoğraf çektiler.
Kanka ne haber?
Ama yasak değil.
Oğlum siz dışarı mı çıktınız?
Abi bir fotoğraf alalım be. Vallahi seni bekledik. Yemin ediyorum.
Nereden anladınız?
Abi izliyoruz.
Ya vallahi <laughs> hep senin yüzünden bu işler, yemin ederim.
Gidelim kanka, yasak var diye. Polisler için bekçiler geliyor ya.
Ee, yok ya kardeşlerimize ineceğim ben. Nerede bunun kapısı? Nereden açılıyor Selo?
Kanka şuradan, sağdan, soldan. Şuradan, şuradan.
Nereden sağdan soldan am? Heh. Kanka selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Aynen abi.
Abi çok zor abi.
Abi vallahi çok takip ediyor seni. Eyvallah abi, sağ olasın.
Kanki ben geldim.
Ya Selo.
Gel abi sen de gel.
İkinci kattan iniyorsun Selo.
Bir çek sonra seni çekelim, tamam mı?
Hoppala. Ver ben çekeyim hadi. Verin siz geçin.
Vallahi abi.
Hadi.
Kanka seviyorum sizleri, Allah'a emanet olun.
Abi Allah razı olsun, görüşürüz.
Dur ben geçeyim. Çıkayım.
Kendinize iyi bakın kanka.
Dikkat edin abi, eyvallah.
Hoşça kalın. Oğlum ev bu kadar yakın mıydı?
Ha şurada ya.
Tamam hadi Allah'a emanet.
Servisleri bekliyoruz abi.
İnşallah. Ya Selo inşallah. Evet arkadaş.
Oğlum bunlar ben.
Oğlum şey telefon nerede abi?
Benim telefonum bende.
He. Arkadaşlar kimler nerede yazsın geliyoruz ya.
Hadi. Bu akşam sabaha kadar geziyoruz İstanbul'da.
Günahımız çok, sevap kazanıyoruz. Sür.
Mazot da var. Mazot da var. Arabayı aldım, otuz sekiz santim mazot varmış.
Polis gelsin abicim, yanlış bir şey yapmıyoruz ki.
Gelmiş. <coughs> Annemlere bak.
Markete çıkmış arkadaşlar.
Evet.
Versene telefonu bir dakika ya Selocan.
Al kanki.
Tam yorumlara bakıyordum kimler nerede, oraya gidelim.
Hep çalışıyor.
Vallahi ya. Aleykümselam. Kahramanmaraş aleykümselam. Kanka da şu son postun altına bir nerede olduğunuzu yazın da. Kimler neredeyse oraya bir gelelim ya. Vallahi canınız.
Buradan sağ aşağı iniyoruz.
Bakayım.
Baba Doruk'a bak ya baba.
Araklı. Abi.
Gel lan gel eşşoğlu eşeke.
Baba bir tane daha var.
Gel hadi gel. Lan gel.
Eskişehir inşallah canım kardeşim.
Hadi bin hadi. Aç şu kapıyı binsin.
Manisa, Trabzon, Sivas. Ula gidin evinize.
Doruk'a de ki gelsene.
Gelecek mi? Gelecek mi?
Arabayı Mega'ya bırakıp geleceğiz de.
Mega'ya bırakacak arabayı. Gel gel hadi. Nereden açılıyor bunun kapısı?
Ha oradan aç.
Tamam bulmuşumdur. <laughs> Baba, baban çiçek paket almış gel. Yemin ederim çiçek paket.
Kanka bunu ayağını koyuyorsun Sefa.
Doruk hoş geldin. Mas maskeni tak.
Kapı kapanmadı oğlum.
Geç abicim.
Maskeni tak.
Tamam, kapandı.
Baban, baban, baban uzun yoldan geldi, virüs getirmişti.
Çekilin.
Arkadaşlar nerede olduğunuzu son postunu
Geçelim istiyorsan.
Şimdi evlerden geçiyoruz abi.
İstiyorsan geçelim.
Ulan ne kadar Mersin var. Vallahi ne kadar Mersin var abi. Uşak. Gebze'deyiz. Koçkar Kurama kadar geldik. Bir türlü seni yakalayamadık. Karabelayı göremedik. Eyüp. Haftaya yine geleceğim.
Haftaya niye gidiyorsun?
Gömme sana hayran abi. Ben de gömbeye hayranım. Kütahya çık gel inşallah. Bozüyük aleykümselam. Bilecik aleykümselam. Ne abi?
Haftaya neye gidiyorsun Koçkar'a? Hı?
Niye mi gidiyorum? Abi dur işte buraya millet yazıyor ya.
He, arabamın yüzde elli ikisini mi tamamladın daha?
Yüz, hala yüzde elli ikideyim abi.
Evet tamam. Arabamı tamamla bir an önce kardeş.
Abi Mersin çok var ya. Ben Mersin'e gideyim bu hafta.
Mersin'e git tabii ya. Niye gitmeyeceksin?
Vallahi Mersin. Manisa.
Beraber gidelim. İstiyorsan senin dorseyi buna takalım, bununla gidelim.
Enes Tuğrul.
He?
Hı?
Senin dorseyi buna takalım, bununla gidelim.
Hayatta takmam.
Allah Allah.
Kıbrıs aleykümselam.
Niye? Benim de ışığım var.
Beni Kıbrıs'a götürsene.
Götüreyim kanka.
E, vallahi gidelim.
Ne var, uçak biletini bindik mi oradayız bir saat sonra.
Doruk ne haber?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Dersler nasıl?
Çok iyi.
Bu saatte burada ne işin var oğlum senin?
Sen nereden gördün harbiden bizim İnönü Mahallesi'nde olduğumuzu?
Ben İnönü Mahallesi'nin avcunun içi gibi biliyorum.
Yok ya.
Oo, yaşın kaç ki avucun içini biliyorsun lan?
Vallahi mi?
E ben hep orada geziyorum.
Oo.
Daha artık gezemeyeceğim bir ay sonra.
Se Seve çalışsın. Seve çalışsın.
He vallahi senin çalışsın.
E, Doruk geziyor.
Doruk geziyor, yesin.
Doruk yolunda.
El sallayacaktım da aslında
Abi.
Oğlum bir araba bizi takip ediyor, B M W bu kimmiş ya?
sen.
Kanka tanıyor musun? Kırmızı bir B M W.
Yok ben tanımıyorum.
Bizi takip ediyor. Hayranlarından biri olabilir ha.
Hayran değil. Kardeşlerim.
Kardeşlerinden, evet, evet bence de.
Oy. Bünyamin yazmış ki abi Urfa'ya gel.
Urfalı'ya
Bak.
geç oğlum. Hadi. Hadi Allah'ın var.
Sonra biz nereye geldik?
Seni şeye getirdim. Seni eve götürecektim değil mi?
Hmm.
Mega'ya getirdim. Arabanı özlemişsindir kanka. Neydi? Ne ka pamba, kara pamba mıydı? Black.
Aa dur.
Black Man.
Black Man.
Sultan. İstanbul Fatih Ali Emir Kültür Merkezi. Sür lan abi.
Sürdüm ben.
Düzce.
Ama bu da seni bekliyor kanka. Gülüyor.
Bak.
Pis pis gülüyor bu da. Ne var lan?
Abi bütün İstanbul sokağa döküldü.
Nasılsın Tanju abi?
İyi canım, sen ne yapıyorsun?
İyi abi, seni bekliyorum abi.
Senin Allah'ın.
<laughs> Hadi iyi akşamlar.
Dur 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 dur.
Arkamızda arabalar var oğlum ya.
Beklesinler işlerine ya. Doruk tut şunu, geliyorum.
Oğlum ben bunu tanıyorum zaten, her zaman burada bu.
Allah'a emanet hocam benim. Ya Selo bu akşam çok sevaba girdin ha.
Allah razı olsun.
Şş.
Heh.
Bugün çok sevaba girdin, teşekkür ederim.
Kanka sıkıntı yok ya, sen iste.
Ben buraları hiç bilmiyorum. Bura nereye bağlı?
Burası yine Megatır garajının üstü hemen.
Allah Allah. Arkadaşlar kimse sokağa çıkmasın. Vallahi ben eve gidiyorum.
He, eve gidiyoruz vallahi. Kanka yeter, son durağa geldik.
O değil, buradan geçtiğimizi nasıl biliyorlar?
Ben o halen onu çözemiyorum ya.
Yemin ediyorum buradan geçeceğimi nasıl biliyorsunuz?
Vallahi ya. Bir de bu sokaktan yeni girdik bu sokağa yani.
Ya vallahi billahi ya.
Diyor ki sen bu sokaktan geçecektin abi diyor. Enteresan ya.
Ama güzel bir duygu ya, Allah razı olsun.
Çocuk şey ya, çadırcıda.
Yasak var oğlum, neyi bekliyorsunuz? Kimse yok ki zaten sokakta.
Kral gönlün o kadar güzel ki eyvallah kral, sen de eksik olma şuna.
Bak benim de lambalarım var, görüyor musun? Bak sağda beyaz beyaz.
Depoyu fullledin.
Depo full zaten.
Abi gelmeyin gelmeyin, dökülmeyin sokaklara. Teşekkür ederim halkın adamı. Sağ yap.
Kanka bunlar Magnum için geliyor değil mi?
<laughs> Sağ sağ. Dön artık abi, dön, evimize gidelim ya. İş var güç var ya. Daha Van'a gideceğiz ya.
Van Express. Kanka Van'a ben de geliyorum ha.
Herkes gel diyor ama kimse sormuyor mazot var mı diye.
Var var kanka, mazot aldığımda vardı. üç yüz litre mazot var içinde.
Tamam abi. O zaman sür gidiyoruz bu gece. Bağcılar Mahallesi'ne sür.
Vallahi sür diyorsan sür gidelim ya.
Ananı avradım. Benim anahtar nerede? He ben de. Hop hop hop.
Ne oldu lan?
Tamam devam et. Erzincan'a gel. Erzincan'dan geçtim abicim. Erzurum şey Erzincan, Erzurum, Van.
Aha. Black Bamba orada. Kanka bak bak lambalara bak, yandı ha, bizi görünce yandı.
Bak şimdi.
Lan lan kim o yanaşıyor? Lan!
Ulan millet uyuyor, yapma.
Kalksınlar oğlum.
Şuradan gitsene Sel abi. Şuradan gitsene.
Tanju gelmiş ya.
O beni görünce lambaları yakar mı?
Yakar.
Dön bakalım yakacak mı yak.
Çünkü seni tanıyor.
Gel gel.
Araban yanına geldi. Allah'ım seni zorla etmesin.
Kanka niye geldin? Niye geldiniz? Ulan yasak var. Sana serbest. Hoş geldin. Hep senin yüzünden bak.
Kanka buradan mı gireyim bir sonrakinden mi?
Bu, bu insanları sokağa döktün, dön.
Aha. Benim yavru ceylan orada bak.
Bak şimdi bak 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 şimdi ona şiir bak bak ona şiir okuyacağım.
Evet. Hadi.
Nasıl lambalarını yakacak bak.
Tamam. Hadi.
Sen farlarını sen farlarını kapat.
Geldim. Dur ben farları... Nereden kapanıyor oğlum bu farları? He burada tamam.
Tamam. O peynirli gözleme severdi. Blackman yolumu gözlemeyi.
Bak anladı, gördün.
Ama şeylerim yanmadı.
Parklara açık unutmamışım abi.
Heh, baban dorsemi yapmamış yine.
Oh canıma değsin.
Vallahi ya.
Neyse canlar, hepinizi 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 seviyorum.
Kardeş baban elini verse kolumuzu alamıyoruz kardeş ya. Bak dorseye bak dorseye.
Tamam Selo, Allah'ına bir bırak beni. Beni bırak, ben ben ben, ben kaçacağım ya.
Yok yok dur yanaşayım dur dur dur. Yanaşayım ondan sonra.
Yemin ediyorum sal beni artık ya.
Beraber ineceğiz.
Esir almışsın beni ya.
Beraber ineceğiz. Beraber ineceğiz.
Vallahi ben kaçacağım ya. <laughs> Kapı da açılmıyor.
Öyle bir şey yok. Anca beraber kanca beraber.
Vallahi sal beni artık, yemin ederim ya.
Çekilin arkamdan.
Esir almışsın beni ya.
Kanka Magnum bir arabaymış ya.
Ford arabadır ha.
Magnum bir araba ya.
Ford araba.
Ortega'ya Magnum alacağım.
Abi aç şu kapıyı, açılmıyor. Yemin ederim açılmıyor ya.
Ha yok mu kapı mapı yok. Aha. Kısmetli bir şey mi? Ne oldu?
Allah Allah arkadaş ya.
Bekle lan.
Yemin olsun bela ya. Yok öldü. Selamünaleyküm.
Selam abi, nasılsın?
Kanka ne haber? Ne yapıyorsunuz kanka? Yok. Vallahi yok.
Bak be, uzaktan kumandam da var benim, kapattı.
<laughs> Çalışıyor mu?
Bastım çalışıyor.
Hayırlı akşamlar.
Kanka.
Ne var?
Şimdi sen bu arabamı hani yapıyorsun ya arabamı.
Hı.
Kanka bunun farı ne güzelmiş lan. Bence güzel.
Canlar hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bana müsaade.
Hadi gidelim kanka.
Van'a geleceğim, geleceğim.
Gitmiyoruz mu?
Hafta içi nasip olursa Van'a geleceğim.
Ne zaman?
Erzincan, Erzurum.
Ben de geleceğim. Ben de geliyorum.
Erzincan, Erzurum, Ağrı, Van üzeri Van'a geleceğim. Ee, korona var, görüşemeyiz ama.
Görüşürüz görüşürüz.
Denk geldiklerimize görüşürüz.
Ben sürerim arabayı.
Anladınız siz. Anladınız siz. Hepinizi seviyorum. Allah